Hmm, yorumlara göre bunu buradan alıyormuşum. Sonra bunu da alıyormuşum. İkisini karıştırıyormuşum. Karıştırdım mı şimdi ikisini? Hayır, bir de bundan almam gerekiyor. Yarasadan alayım o zaman. Tamam, karıştırdım. Şimdi buraya götürüyorum. <gasps> İşte yorumlara göre yaptım. Bir daha kar- bir dakika, kaşığı aldım elime ve döndürüyorum, döndürüyorum. Betüş'le Sadık'ı ayırma büyüsü yapıyorum şimdi. Son kaldı ve <laughs> yaptım mı? İşte elimde iksir var. Şimdi bunu içeceğim. Bakalım ne olacak? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? He, kafama bakın. Kafamda Kuromi'nin e, şeyleri çıktı. Kulakları çıktı Kuromi'nin. Çok tatlıymış iksir yapmak ya. Bir dakika, bir şeyler oluyor. Neden kırmızı ışıklar yanıp sönüyor? Admin beni arıyor. <gasps> Admin beni neden arıyor? Ee, efendim.
Merhaba Ceren. Sana ihtiyacım var. Lütfen ana yere yanıma gelebilir misin?
Ee, tamam admin, geliyorum. Ne oldu ki şimdi? Beni neden çağırıyor ki? Bu küçük kız da geldi ama gitmek zorundayım. Küçük kız, üzgünüm. Kırmızı ışıklar yanıp söndü. Kendi halime döndüm ve arabaya binip acilen şununla uçarak gitmem lazım. Çekilin. Hatta şöyle hızlandırmayı da açayım. Hızlan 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 hızlan. Hızlan. Evet evet evet. Admin'i bulmam lazım şimdi. Admin neredeydi? Admin'i en son Sky ile birlikte görmüştüm. Bulacağım. İşte orada, işte orada. Tamam. Aa, Allah, Allah, arkaya doğru. Heh. Geldim, geldim, geldim.
Ceren, bizim Sky'la acil bir işimiz çıktı. Galiba Glitch tekrardan şehrimize saldırıyor, P K X'e saldırıyor. Biz tekrardan uzaya gidip onunla savaşmamız gerekiyor. Bir günlüğüne yerime geçip P K X D'yi yönetebilir misin?
E, nasıl yöneteceğim? Yani nasıl? O ne demek?
Ya bizim gitmemiz lazım işte. Hadi çabuk, gittim ben. Bir günlüğüne P K X D'yi yöneteceksin. Bir günlüğüne P K X D'yi yöneteceksin işte. Neyse ben şimdi seni evine ışınlıyorum. Önce oradan adminin evine çıkarman lazım, tamam mı?
E, tamam da başka ne yapmam gerekiyor söyleyebilir misin? Aa, ışınladı beni direkt ya. Bir günlüğüne P K X D'yi yöneteceğim, öyle mi? Yani bugün arkadaşlar ben bir gün boyunca yönetici olarak bir gün geçireceğim. Hazırsanız başlayalım. Önce admin dediği gibi evimi değiştirmem gerekiyor. Evlere bastım ve adminin evi olan bu evi çıkarıyorum. Tamam'a basıyorum. İşte burası. Burası artık, ooo, admine bakın. Üstte de onun resmi var. Yani benim resmim var. Çünkü bugün ben adminim. Şimdi öncelikle kıyafetlerimi değiştireyim. Çünkü bu kıyafet bir admine göre değil. Günlük bir kıyafet benim bu giydiğim kıyafet. Şimdi admin olmam lazım. Admin zırh giy- giyiyor. Bu zırhı giyiyor.
Ben de bu zırhı giyeyim. Ve kafamdakini çıkarmak istiyorum ama ben. Kafamdakini çıkaracağım. Onun dışında bir dakika, kafamdakini nasıl çıkaracağım? Şapkalar. Şapkalar. Iı, bu küpe. Şu, heh, tamam. Kafamdakini çıkardım. Onun yerine kafama ben bak bu altın renkli tacı takabilirim. Çünkü kostümümle uyumlu oldu. Yani zırhımla uyumlu. Ya da bu kral tacını takabilirim ama birazcık bu da şey oldu. Yakışmadı sanki bu zırha. İkisi farklı altın renkleri gibi oldu. Bu boynuzları takabilirim. Bu da altın renkli. Onun dışında şöyle bakıyorum. Başka takabileceğim bir şey var mı diye. Oo, baksanıza bunu da takabilirim. Ha, zırha yakıştı. Ee, ama en çok beğendiğim sanırım bu oldu. Bu ya da evet bu. Bunu takacağım. Aa, ya da şey şu şuradaki şuna ne dersiniz? Şunun şu şeyini taksam nasıl olur? Onun acaba paralı var mı? Yok. yetmiş beş bin para vermek istemiyorum. Sonra hemen param bitiyor. Bunu takacağım arkadaşlar. Gözlüğümü çıkaracağım. Tamam, çıkardım. Sanki böyle daha iyi. Ve kafama o aslında bu, bunu takabilirim ama gözlük geldi. Gözlük olarak bir şey kullanalım mı diye bakıyorum. Bence kullanmayalım. Ağızlık olarak ağzımıza bir şey alabilir miyiz? Bunu yok yok. Bence hiçbir şey almaya gerek yok. Son olarak da Kuromi çantasını çıkaralım ve onun yerine kendimize şöyle bir pelerin takalım. Eğer ki adminin pelerini varsa onu da takabilirim. Bunun altın renkleri benim şu zırhıma uydu. Bu pek uymadı. Ee, kanat takabiliriz onun dışında şöyle kendimize. Bu Sky'ın kanadı, o yüzden takmayacağım. Çünkü admin, ben adminim, Sky değilim yani. Sky olsaydım o zaman kanat takardım değil mi? O zaman tamam, bence kendime şu, aa, şundan mı alsam? Yok, bunu almayayım. Ee, şu güzel oldu. Bu güzel oldu. Tamam, bunu takalım. Arkamda pelerin dursun. Ve saçlarımızı değiştirelim. Çünkü bu pembe saç hiç uymadı. Yalnız ben bir şöyle bir gündüz yapayım şimdi server'ı. Buraya bastım ve gündüze sabitle dedim. Buradan bu tatlı Melisa'ya selam gönderiyorum ama şu an bakamam Melisa sana. Çünkü ben admin kıyafetini yapmam lazım. Şimdi saçımı değiştireceğim. Ee, bu saç olmaz. Bu saç olabilir. Şöyle havalı ve uzun bir saç yapayım. Mesela bu. Ama bu da pelerinimi kapattı. Bunu da, bunu da yapabiliriz. Daha toplu bir saç da takabilirim. Mesela bu. Evet, şu an bu pelerinimi kapatmadı. Onun dışında bu olmaz. Bunu takabilir miyim? Bu, bu aşırı pelerinimi kapattı. Bakıyorum. Şu sarılıyı taksam kurdele uymuyor. Kurdele uymadığı için onu takamıyorum. Ee, bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Tamam, şimdi ise... Aa, bakın bunu yapayım. Nasıl oldu? Fena değil. Sanki toplu saç daha iyi oldu gibi.
Bu da Jacqueline'in saçı. Ee, şunu yok, bu, bu olmadı. Admin'e bu da olmadı. Tamam, elimizde iki seçenek var. Bir tanesi şu. Bu güzel oldu. İkincisi de arkadaşlar toplu saç. Toplu saç da güzel oldu bence. Biraz düğün saçı gibi ama olsun. Ve şu var. Bu nasıl? Aa, bu da güzel oldu. Aa, yok, bunun şeyleri uymadı. Tamam. O zaman şu pembeyi yapacağım ben. Bu pembeyi yapıyorum. Bu biraz düğün saçı gibi oldu. Şöyle bir bakayım bir. Ya da uyumlu, uyumlu oldu ya. Bu olsun, bu olsun. Tamam. Küpelerimi de altın renkliye değiştireceğim. Ve bence şu anda admin kıyafetimiz hazır. Eldivenlerimi çıkarmıyorum. Ayakkabılarım iyi. Onun dışında hiçbir şeyimiz yok. Evet, şu anda ben e, P K X D'de bir gün boyunca admin olmaya hazırım. Bakın orada resme bakın. Bir şey söyleyeyim mi? Admin'e nasıl çok benzemedim mi? Hemen böyle bir fotoğraf çekeyim ve fotoğraf şöyle paylaşayım bakalım. Bazen böyle fotoğraf paylaştığımda sizler benim o gün hangi videoyu çektiğimi anlıyorsunuz ve yazıyorsunuz yorum olarak. Şöyle paylaşıyorum. Akışta paylaş. Paylaştım. Çok güzel oldu. Burada evim var ve kendim varım. Peki zırhım, zırhıma, evet zırhımın başlığını takmadığım için arkadaşlar ben uçamıyorum. Burada Elavia diye bir kız var ve onun da aynı karşılıklı ikimizin admin evi var ama o admin evini pembeye boyamış. Buradan e, Fil Necati'ye, Fil Necati'ye selam gönderiyorum buradan. Şöyle kalp de atayım. Fil Necati, bugün benim işlerim var. Şimdi etrafta düzeni sağlamam lazım. Hey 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 küçük kız, dur bakalım, sen onu kaldırmak için fazla küçüksün. Öyle ağır şeyleri kaldırma. Hı, tamam. Müdahale ettim mi arkadaşlar? Sakın öyle ağır şeyleri bir daha kaldırmamalısın, tamam mı? Dur ben bu küçük kızı en iyisi kucağıma alayım bir dakika. Ya gitmiş koca koca kızı kaldırmış, beli beline bir şey olacaktı. Heh, tamam gel bakalım küçük. Ben şimdi seni bebek bakım evine götüreceğim. Şuradan şöyle koşalım, yukarı doğru çıkalım. Bakalım etrafta yaramazlık yapan veya e, hızlıca araba süren birileri var mı? Evet, bugün ben admin olduğum için her şeyi kontrol etmem gerekiyor. Birazdan shop'a da bakalım. Şimdi shop'taki fiyatlarla ben bir değiştireyim. Adminin koyduğu fiyatları ben birazcık azaltayım ve onları bedava falan yapayım ben bugün bence. Tamam, bu küçük kıza şuradan ben ne alayım? Limonata alayım. Evet. Ee, sonra yere bırakayım bu küçük kızı. Evet. Bak sen burada limonata iç, tamam mı? Burada oyun oyna. Burada dur böyle limonata falan iç. Ee, sana verebiliyor muyum bunu? Veremiyorum. Aa, like attım sana. Öpücük atıyor. Ben de öpücük atayım. Heh.
Bak buradan limonata al kendine. Tamam. Ondan sonra içebilirsin. Ben de içeyim. Tadı güzel mi senin için bakayım. Tamam. İçebilirsin. Evet. Buradan alabilirsin. Ay bunlar nereden gelmiş? Dur şunları kovalayayım. Git bakayım git. Köpek gelmiş küçük kızın yanına. Bak bak buraya da gelmiş. Gelme diyorum gelme. Heh. Tamam kovaladım buradaki küçük kız için onları. Tamam şimdi bakalım etrafta neler var. Evet burada bakıyorum şöyle. Ee, tamam burası tamam. Burada tamam. Ağza. Aa, bu kedi nereden gelmiş buraya? Bak ağlıyor. Neden ağlıyorsun? Tamam ağlama. Dur. Admin olmak ne kadar zor arkadaşlar. Heh, kucağıma aldım. Heh, tamam. Şimdi gelin devam edelim. Etrafta neler var bir bakalım. Şuradaki köprüden bakayım. Bilim insanıyla Nimda burada oturuyor. Ona, onlara bir sorayım. Evet arkadaşlar, her şey yolunda mı?
Sen niye bize böyle bir şey sordun ki?
Çünkü ben bugün adminim. Her şey yolunda mı dedim size?
Ha, yolunda yolunda delirdi herhalde bu ya. Bilim insanı delirdi.
Her şey yolundaymış. Şimdi ben şu küçük kıza kaydıran üstünden kayayım. Şimdi onu bir kaydıraktan kaydırayım admin olarak. Ağlamamasına izin vermemem lazım. Yani ağlatmamam lazım. Onunla birlikte şu kaydıraktan kayalım. Hadi bakalım. Woo! <laughs> Allah! Üstümüze köpek balığı geldi ama kurtardım valla. Kurtardım. Bir anda üstümüze köpek balığı geldi. Bak küçük kızla birlikte kaydık. Buradan nasıl mutlu oldu. Sen burada oturabilirsin. Neyse birlikte oturalım seninle burada. Güneşin altında kalma. Güneş kremini sür küçük kız, tamam mı? Evet şimdi şöyle gidelim. Başka neler var? Etrafta müdahale etmemiz gereken bir şeyler var mı? Bu arada ben ne, ne çıkarabilirim? Admin'in arabasını çıkarabilirim. Benim var mı acaba? Aa, Şirinler arabası gelmiş bana. Ben onu ne zaman almışım? Hemen araçlardan kendimize bir araba bakalım. Admin'e uygun bir şeyler bakalım şimdi. Şurada araçlara geldim. Admin'in arabası hangisi olabilir? Bence bunların hiçbiri olamaz. Hiçbiri olamaz. Paketlerden belki bulabilirim. Ee, admin'e uygun bir şeyler. Şöyle aşağıya doğru indireyim. Burada glitch setindeki o aa, şu arabayı ben almıştım. Uçak arabasını almıştım. Ve zaten glitch'in arabası admin'in arabası olamaz. Ama şu anda evet admin'e uygun bir araba yok bence. O zaman kendime bir de admin'e uygun bir pet yapayım. Evet şunu da içelim bitsin. İki. Ve bitti bitti. Heh, elimde. Çantamdan şimdi ben telsizi çıkarayım. Bir sorun var mı diye sorayım. Evet. Evet, her şey yolunda mı? Ses bir iki üç, her şey yolunda mı dedim. Her şey yolunda efendim. Tamamdır, buradan bana Şimdi buradan devam ediyorum. Admin'e göre bir araba bulamadığım için koşarak gideceğim. Bakayım şurada oyuncak yerinde birileri var mı? Ben şimdi bu küçük kızı şuna bir bindireyim. Durun. Durun. Ah bindirdim. Tamam. Heh. Heh. Gülmeye başladı. Hemen ağlıyor. Hemen ağlıyor. Admin olmak çok zor. Hemen ağlıyor. <laughs> Tamam, bir tur attıktan sonra aşağıya ineceğiz bak. Ondan sonra evlerin orayı kontrol edeceğim. Ee, takas yapanları kontrol edeceğim. Çünkü geçen gün kendim takas yaparken scamlendim arkadaşlar. iki bin on dokuz peti sandım atı. Ama at iki bin on dokuz peti değilmiş. O yüzden e, ters takas yapanlar var mı diye bakacağım. Benim gibi scamlenen birileri var mı diye bakacağım. Şurada bir gemi süren birisi mi var? Hıp hızlı gidiyor orada. Onu bir ben telsizle söylemem lazım. Bir saniye. Durun. Çocuğu bir bırakayım. Evet, ee, şeyde birini görüyorum. Denizin orada. Ona bir müdahale edebilir misiniz? Çok hızlı gidiyor. Denizde yüzenlere çarpacak. Çok hızlı gidiyor. Tamam. Heh, tamam. Onu söyledim. Şimdi şu çocuğu gene alalım. Gene ağlamaya başlar şimdi yoksa. Heh, tamam. Şimdi buradan bakayım. Evet, buradan her şey yolunda bak. Şunu söyledim bak. Nasıl hızlı gidiyor görüyor musunuz? Şu da söyledim yani. Artık öyle hızlı gidemeyecek. Hastanede falan her şey yolunda. Bir de şu tarafı kontrol edelim. Şöyle gidiyorum. Bak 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 nasıl nasıl biniyor. Tamam, bu tarafa zaten gitmiştik. Evet, şu anda her şey yolunda olarak görüyorum. Yukarı dağa çıkan birisi var mı? Yok. Şuna binen birisi var mı? Yok. Küçük çocuklar ağır ağır şeyler kaldırıyor mu? Kaldırmıyor. Tamam. Evet. Aa, bir bebek daha var. Orada şu kız da o bebeği oyalıyor. Bakın orada. Heh, tamam tamam. Her şey yolundaysa şimdi o zaman shop'taki fiyatlara bir bakalım. Onlara bir müdahale edelim. Hazır admin yokken bence fiyatları indirelim. Şimdi giriyorum shop'a. Önce bir şuradaki günlük çarkı çevirelim ve çarkı çeviriyorum. Hmm, bence bu çarkta eksik bir şey var arkadaşlar. Bence bu çarka biz pet ekleyelim. Ama hangi peti ekleyelim biliyor musunuz? Bence biz bu çarka Pumps ekleyelim ve tamam, o zaman bu çarka Pumps ekleyeceğiz. Admin olarak sizin için bu çarka Pumps ekleyeceğim. Ve şimdi de kıyafetlerin fiyatlarına bakalım. Orada müdahale edelim birazcık kıyafetlerin fiyatlarına. Ben bu, bu setin çok pahalı olduğunu biliyorum ama herkes yaz tatilini çok sever ve herkes yazı çok sever. Bu sahil tatil paketini ücretsiz yapacağım bugün. Ücretsiz yapıyorum adminin yokluğunda. Beni görmeden, görmezse eğer bunu ücretsiz yapalım. Ondan sonra inelim. Buradaki tatil sezonu sadık dostları paketini, şu şuradaki iki yüz yirmi elmas diyor ya, bunu beş elmas yapalım. beş elmas yapalım. Ondan sonra çıkalım. Sahil tatili paketini arkadaşlar ücretsiz yapalım. Ücretsiz yapıyorum. Bunları ellemiyorum çünkü bunlar zaten eski şeyler. Bunları da görürse şimdi bana kızabilir.
Jaquel paketini aldınız mı? Ben kendime aldım. Buradaki petleri çok beğendim. Şu dost paketi petlerini. Bunu da ücretsiz yapalım mı? Çok tatlıydı. Bunu da ücretsiz yok. Bunu ücretsiz yapamayız. Çünkü bu başkasının paketi olduğu için onu yapamayız arkadaşlar. Bakalım. Bence sadece onları yapmamız yeterli. Çünkü diğerlerini görürse kızabilir. Diğerlerini görürse kızabilir. Aşağıya doğru iniyorum. iniyorum. Zaten araba falan çok şey değil yani. Araba almasak da olur. Burada çok tatlı meyve kutusu paketi gördüm ve değeri beş elmasmış. Bence beş elmas çok uygun. Ve bu komik kıyafet çıkıyormuş. Sizlerle birlikte şimdi on bir elmas, elli elmas vererek on bir tane bu kutudan açalım ve bakalım muz kıyafetine sahip olabilecek miyim? Açıyorum. Tam yazlık bir paket olmuş. İçinde de çok tatlı havuz falan var. Açtım. Aa işte karpuz yatak çıktı. Tamam. Açıyorum. Ve tipi de Sünger Bob'un evine benziyor. Açıyorum. Açtım. Bundan da yatak çıktı. Ama aynısından iki tane çık. Bundan da yatak çıktı. Oley, bir tane portakal şeklinde halı çıktı. Gene karpuz yatak çıktı. Hep aynı şey çıkıyor. Aa bu çok, bu ne ki, ne bu acaba? Şapka olabilir mi? Bakalım ona. Aa işte söylediğim havuz buydu. Havuz çıktı. Bunu evime koyacağım. Ve pantolon çıktı. Tamam. Eldivenleri çıktı. Muz eldivenler. Ama üstüm çıkmadı ya. Muz üstünü istiyordum. Muz üstü çıkmadı. Onun dışında bunların he- Aa şapka da çıkmadı. Şapka ve muz üstü çıkmadı. O zaman bir tane açalım. Açtım. Çıkmadı. Çıkmadı. Tamam, bunu daha sonra deneyeceğiz. Şu anda zaten bin dört yüz elli dört elmasım var. Yani elli tane kutu daha açabilirim. Burada X D Plus'a özel sahil evini altı yüz elmasa getirmişler. Ama gene pahalı. Bence sahil evi pahalı olmuş. Herkes yanıma toplandıysa bir fotoğraf da çekebiliriz. Ne oldu? Niye ağlıyor? Bebek ağlıyor mu? Yok, başka bebek var. Başkasının bebeği şu anda aşağıda ağlıyor. <laughs> Bilgecan dede. Bilgecan dede de gelmiş. Herkes gayet iyi. Şimdi adminin evine gidelim bir bakalım. Admin'in evine geldim. Evin içine girelim. Aa, nasıl gireceğim adminin evinin içine? Ha, bebiş, bebiş inince girebildim. Tamam. Vay, adminin evine bakın. Aa, ben buraya yukarı çıkabilmek için bu masayı koymuştum. Adminin evinin içi bence çok güzel, çok eğlenceli. Burada çok güzel şeyler yapabiliriz. Bakın kocaman bir havuz var. Ağlama ağlama, hemen ağlıyor bu bebek de. Aşağıya bakın. Orada bir şey var. Oraya gidelim mi? Şunu çıkarayım. Vay canına. Aa, gidemiyorum. Geri döndürdü beni. Bir daha gideceğim oraya. Bakın orada sahil evini görüyorum ve etrafında bir şeyler var. Bence orası ana P K X D dünyası. O zaman ana P K X D dünyasının altına gidip bir bakalım. Bu bebek de benim evimin içinde dursun.
Tamam. Tekrardan, tekrardan ışınlanmaya basıyorum. Işınlandım. Şimdi buradan bunu çıkardım. Uzaktan gördüğümüz bence şuradaki evde. Buradaki evin altını görüyoruz. Ya da bu dünyayı uzaktan görüyoruz. Şöyle alt, alt tarafları kontrol edelim. Kontrol ediyorum. Herhangi bir şey var mı diye. Evet, yok. Yok, bakın. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok şu anda. Şu anda bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte yönetici olarak bir gün geçirdim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.